Bir motor görevi görememektedir.
Siz de bir üyesisiniz ama e, efendim siz de o kurumlardan birisinin üyesisiniz.
Ben bu, evet, üyesiyim fakat ben bu kurumların benim zihnim üzerindeki baskılarını kırmaya çalışan, bunun için gerekirse mahkemelere kadar kendi kurumuyla mahkemelerde mücadele eden, yönetimle boğuşan, yönetime karşı eleştiri aldığı zaman bunu hakaret e, addederek ceza verilmesine karşı da direnen, dolayısıyla vatandaşlık bilincini de geliştirmeye çalışan bir insanım ben. Daha sonra Doğu Konferansı girişimi içerisinde Irak işgali sonrası girerek bölgemiz ölçeğinde, hatta İslam dünyası ve dünya ölçeğinde de benzer mücadeleyi nasıl yapmak gerektiğini elli yaşından sonra sivil toplumculuk yapmaya, talebelik yıllarından sonra tekrar girmeye başlayan, biraz da bu eylemcilik, sivil toplumculuk aktivistliğin verdiği ruhla ilmihali şekillendirmeye çalışan, biraz kendi çapında ezberleri bozmaya, sıra dışı davranmaya çalışan bir insanım. Ama ne kadar başarılı olduğumu bilemiyorum. İnşallah buna sizler, medya dostlarımız ve fikir dostları buna karar verecekler.
Peki efendim diyorsunuz ki İslam'ın şartı beş, imanın şartı altı öğretisinin yanlış olduğunu e, dile getiriyorsunuz. Neden?
E ben bunu önce bir anekdotla başlayayım. Bunu ben konferanslarımda sık sık Anadolu'da anlatıyorum. Bir gün bir müftü efendi de toplantıya teşrif etmiş sağ olsun. Hocam dedi, ne kadar güzel anlattınız, güzel izah ettiniz. Bunu yazsanız da herkes istifade etse. Dedim ki hocam ben bunu senin de mensubu olduğun ve benim de bir zamanlar bir Diyanet Başkanı'na danışmanlık yaptığım yıllarda Diyanet İşleri'nin resmi Diyanet gazetesinde yayınladım dedim. Ama biz toplum olarak okumayan bir toplum olduğumuz için haberimiz yok. Şimdi burada Ee, aslında başka rivayetler de var. İslam'ın şartı altı esas üzerine, sekiz esas üzerine bina edilmiştir diye de var. Fakat bize din anlatan hocalarımız, imamlarımız, vaizlerimiz, müftülerimiz genelde hadis kitaplarında bir rivayeti buluyorlar, sürekli onu anlatıyorlar. Ya bunun farklı şekilleri de var mı? Bakmıyorlar. İkincisi, tercümede şart kelimesi geçmiyor. Şart dediğiniz şöyledir. Bir derneğe üye olmanın şartları şudur derseniz, o şartları yerine getiren üye olur otomatikman. İslam'ın şartı beş dediğinizde bu beşi yerine getirdiğiniz zaman otomatikman Müslüman olmanız lazım. Halbuki sizin de ifade ettiğiniz gibi İslam'ın nasıl ki namaz kılmak Allah'ın emri ise bugün ondan daha fazla adam öldürmemek ve öldürülmesini engellemek daha büyük bir farzdır. Sömürüye karşı mücadele etmek, ki faiz bunun için yasaklanmıştır normalde. Her türlü sömürüye dayalı kazanç, spekülatif, haksız kazanç diyelim daha doğrusu, bununla mücadele etmek en az oruç kadar önemlidir. Aç kalmak, e, oruç sadece aç kalmak değil, aç kalan insanların derdiyle dertlenmek ve onların açlıklarının giderilmesi, sosyal adaleti sağlamak, aş, iş, bunları temin etmektir.
Dolayısıyla böyle bir anlayış daraltılmış bir dindarlık sunuyor bize. Zaten statükonun da arayıp bulamadığı bir din anlayışı. İşte ben bunları da düzeltmeye gayret için diyorum ki hadis-i şerifte İslam'ın şartı beş denmemekte, beş esas üzerine bina edilmiş demektir. Bu bir caminin kubbesini ayakta tutan beş sütuna benzer ama sadece sütunla bina olmaz, olsa olsa Nasrettin Hoca'nın türbesi olur. Zaten bizim Müslümanlığımız da Nasrettin Hoca'nın türbesine benziyor bugün.
Siz efendim e, bir sosyalist ilahiyatçı mısınız?
Değilim, ancak sosyal adaletin sadece sosyalist e, e, cenahın e, tekelinde olan bir şey değil. Bu e, Müslümanın aslında işte kapitalizme mi sosyalizme mi yakın olduğu sık sık tartışılıyor. Aslında İslam bu ikisi olmadan önce vardı ve İslam'dı. Ama Ali İzzet Begoviç'in rahmetli Cumhur, e, e, Bosna Hersek'in e, Bilge Kral Aliya'nın bir ifadesi var. Diyor ki İslam'da sosyalizmin birçok hakikat payını İslam'da vardır. Diğerinin de vardır. İslam'ın büyüklüğü sosyalizmin veya Hristiyanlığın hakikat paylarını reddetmesinde değil, bunları tanımasındadır. İslam bunların hakikat paylarını tanır ancak bunların eksik olduğunu da e, e, belirtir diyor. Dolayısıyla İslam gerçekten de iyi güzel olan, hatta işte daha önce dediğimiz gibi Yahudilikte de olan on emir sadece Yahudiler için, Müslümanlar için değil, dinli dinsiz, sağcı solcu, Alevi Sünni, herkesin etrafında öbeklenmesi gereken bir esastır bu on esas.
Efendim e, Sayın Kırbaşoğlu, Sayın Kırbaşoğlu, e, çok akıcı konuşuyorsunuz.
Dolayısıyla adam öldürmeyeceksin, hırsızlık etmeyeceksin. Evet.
Son cümlenizi alayım çünkü e, kesmeden <laughs> devam etti ve e, parantezin sonuna geldik. Son bir cümlenizi alayım.
Çok teş- ben teşekkür ederim.
Çünkü birçok birçok şey söylüyor, söylüyorsunuz.
Gerçekten de
E, İmam nikahının kaldırılması e, gerektiğinden kadınların İslami kanallarda da meta olarak kullanılmasına kadar birçok şey.
evet.
Ama onları konuşacak zamanımız kalmadı. Son bir cümlenizi alayım isterseniz.
Evet. Ben son cümle olarak şunu söylemek isterim. İslam artık sadece Müslümanlar için değil, bütün insanlık için de Roger Garaudy'nin ifadesiyle belki de yegane kurtuluş adacı olarak durmaktadır. Dolayısıyla ben insanımıza, toplumumuza İslam'ı sadece inanç olarak değil ama en azından bir kültür olarak bize ne gibi çıkış yolları, imkanları sunduğunu merak ederek de İslam'ı tanımak ve anlamak zorundayız. Ahir zaman ilmihalini ben sadece Müslümanlar değil, Müslüman olmayanlar, hatta en sıkı biçimde İslam'a muhalif olan insanlar için de yazdığımı ve İslam'ı kimimiz din olarak, kimimiz de kültür olarak bir biçimde yeniden keşfetmek durumunda olduğumuzu, İslam sözü söylenmiş bir son söz değil, henüz daha yeni keşfedilmesi gereken bir hazine olduğunu söyleyerek sözlerimi son noktayla bitirmek isterim.
Peki efendim, e, parantezin sonuna geldik. Sayın Kırbaşoğlu, yayınımıza katıldığınız için teşekkürler. E,